Efendim herkese merhabalar, sevgiler, saygılar, hürmetler. Bendeniz Mustafa Sarıtaş. Bilmeyenler vardır diye önce kısa bir adımı soyadımı söyleyeyim dedim. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Happy New Year's, Frohes Neues Jahr. Başka dilde bilmiyorum nasıl söyleniyor. O yüzden bu kadar yeterli. Ee, bir konuda bir, bir açıklama yapmam lazım. Yani öyle hissediyorum. Ben seyircilerden gelen, izleyicilerden, takipçilerden gelen yorumları, her bir yorumu dert etmiyorum tabii yani. Hani uykularımı kaçırıyor değil. Fakat bazı yorumlar çok sık ve tekrar tekrar geldiği zaman, ki bu yorumlar bazen sadece YouTube'dan değil, hem Twitter'dan hem Instagram'dan, işte hani bana nereden ulaşılabilecekse tüm mecralardan ulaşıyor arkadaşlar ve dertlerini bana anlatmaya çalışıyorlar. E ben de dinliyorum. Yani e, dikkate değerse, kayda değerse onunla ilgili birkaç kelam etmeyi e, gerekli görüyorum. Bu videoyu da o sebeple yapıyorum. La konuya gir artık. <laughs> Tamam, gireceğim, konuya gireceğim. Şimdi şöyle, bazen şu tür yorumlar geliyor. Ya Mustafa Bey, e, videolarınızda bazen size yakışmayan sözler, kelimeler, argo kelimeler ya da tavırlar görüyoruz. E, rahatsız oluyoruz. Neden? Neden rahatsız olduklarını şöyle izah ediyorlar. Çünkü biz çocuklarla beraber izliyoruz videolarınızı. O yüzden çocukların izlememesi gereken kelimeleri sarf ediyorsunuz ya da bazı, artık ne yapıyorsan bazı tavırlarınız diyor çünkü arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunun bir altını çizelim dostlar. Benim videolarımı lütfen çocuklar izlemesin. Bak bunu her her YouTuber ya da e, her YouTube kanalı olan söylemez. Yani izlensin de nasıl izlenirse izlensin kardeşim der birçoğu. Bak ben söylüyorum. Yani çocuklar niye izliyor ya benim kanalı? Ya gerçekten merak ediyorum. Yani yaşları kaç bilmiyorum. Hangi yaş grubu beni izliyor? Ya şuna ben karışamam. Çocuk on beş yaşın üzeridir. Artık yani kendine ait bir dünyası, hayatı vardır. Elinde tableti vardır. Siz ebeveynleri olarak elindeki tableti alamıyorsunuzdur. Ben karışamam o çocuğa ama çocuk yedi sekiz yaşında, on yaşında bera, hep beraber senin videolarını ya izlemeyin. <laughs> Ya benim videolarımı, yani güzel şeylerden bahsediyorsunuz ama diye iltifat da ediyorsunuz. Bunun farkındayım. Ama en nihayetinde ben politik mizah yapıyorum arkadaşım. Yani yetişkinlerin izlemesi gereken, yani işin argo kısmını vesairesini geçtim. Yani içerik itibariyle çocukları ilgilendirmemesi gereken bu yaşta, yani sekiz on yaşındaki, on iki yaşındaki çocuğun hiç ilgilenmemesi gereken konulardan bahsediyorum ben. Neden ailecek benim videolarımı izliyorsunuz sevgili dostlar? Yani ailecek İnsanların benim videolarımı izlemesi genel itibariyle beni mutlu eder aslında. Çünkü güzel bir cümle. Yani ailecek, yani aileden biri gibisin Mustafa Bey, Mustafa kardeşim, Mustafa abim, Mustafa kardeş, artık nasıl hitap ediyorsanız bana. Bu beni mutlu eder normalde. Ama dostlar dediğim gibi çocuklar lütfen benim kanalı izlemesin, gerek yok. Yani daha eğitici, daha bilgilendirici, daha faydalı, onların ruh dünyasında onlara daha pozitif etki edebilecek videolar, illaki video izlemesi gerekiyorsa o tür kanalları, videoları izlesinler. Benim de işte böyle bir huyum var sevgili dostlar. Yani üç cümleyle anlatılacak bir şeyi maalesef on beş cümleyle, yani beş dakika falan anlatıyorum. O yüzden ben hazır, yani planlanmış, tasarlanmış, senarize edilmiş, e, kurgulanmış videolar paylaşıyorum. Anladınız mı? Hani ya Mustafa Sarıtaş, ya çık al eline telefonu ya da geç kameranın karşısına konuş, biz seni her türlü dinleriz falan <laughs> diyen dostlar oluyor. O yüzden anladınız mı? Çoktan bu videonun şu an kapanmış olması lazım. Üç cümlelik bir şey. Çocukları ekrandan uzak, yani YouTube kanalından uzak tutun, yani izlemesinler cümlesini bak beş dakikaya nasıl yaydım, değil mi? yüz bini aştık bu arada. Yani yüz bin olduk. Çok teşekkür ediyorum. Bununla ilgili bir video çekmedim. Çekebilirdim. Ama yani teşekkürü sizden esirgediğim için değil. Yanlış anlaşılmasın da hani hey, yüz bin olduk. Çok da böyle abartmamak lazım diye. Yani bir milyon olunca tekrar şey yaparız. Bir video çekeriz. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Tekrardan yeni yılınız kutlu olsun. Kutlu mübarek olsun. Ee, umarım yeni yılımız önceki yıllardan çok daha güzel olur ki mantıken olması lazım. Çünkü o kadar berbat yılları geride bıraktık ki mantıken hani bundan daha kötüsü olmaz herhalde diye düşünüyor insan. O yüzden hani iki bin yirmi iki kesin daha iyidir, daha güzel olur diye düşünürken adamlar yılbaşı gecesi zamları kilitlediler. Biliyorsunuz, hissetmişsinizdir zaten. Hani öyle bir zam ki hani illa faturanın eline eline gelmesine gerek yok. Onu hissediyorsunuz ha. O ağırlık çöküyor <laughs> üzerine. Muhtemelen hissetmişsinizdir. Evet, yani bu zamlar, e, bu zulümler bitsin inşallah iki bin yirmi ikide. Bitmese de iki bin yirmi iki bunun başlangıcı olsun dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.